Herkese merhaba sevgili dostlarımız. Tekrardan Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üsteli ile beraber yine karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Merhaba Ceren'ciğim, hoş bulduk.
Evet sevgili dostlar. 2 Ekim'de ay düğümlerinde Koç terazi hattındaki son tutulmayı yaşıyor olacağız. Biliyorsunuz bir senedir Koç terazi hattında ilerliyoruz. Yaklaşık 4 ay gibi bir süreç kaldı bu hattan çıkmaya. Dolayısıyla onun içerisindeki son güneş tutulmasındayız. 10 derecede gerçekleşecek bu parçalı tutulmada isterseniz gökyüzündeki gezegenlerin konumlarına bir değinelim. Güneş ve Ay 10 derece terazi burcunda buluşuyorlar ve bu tutulmada 10 derecede terazi burcundaki Lilith de Güneş ve Ay ile kavuşumda. Merkür 11 derece terazi ve bu tutulmadaki yeni ay ile kavuşumda. Güney ay düğümü de 6 derecede terazideyken bu yeni ay ile kavuşmadalar. Yani yeni aya 4 derece uzakta. Venüs Akrep burcunda, Mars bu tutulmaya kare açı yapıyor. Venüs, Mars ve Satürn üçgen açıdalar. Uranüs Boğa'da retro hareketinde, Satürn ise Balık'ta retro hareketinde. Evet Tülgüncüm, gökyüzü hareketleri bu şekildeyken bize bu tutulma neler ifade ediyor bize? O güzel anlatımını anlatır mısın lütfen?
Sağ ol Ceren'ciğim, evet. Beklediğimiz final tutulma geldi. Bu tutulma çok acayip bir aslında adalet çağrısı tutulması. Yeni ayda olduğu için terazi etkileriyle, yani ilişkilerde ve iletişimde yeni dönem ve yeni bir döngünün başlangıcı diyebiliriz. Varlıklarımızın ta derininden inanılmaz çığlıklar yükseliyor olacak. Şu anda yükseliyor ama daha da artacak bu. Belki de toplumda en aklı başında gördüğümüz kişilerin aslında biraz delirme noktası, ama bize göre delirme değil tabii. Tamamen artık kurulan düzene, özellikle ilişkilerdeki manipülasyonları çok derinden okuyanlar ve buna dur demek isteyenlerin çığlığı. Aslında kurtuluş için öncü grupların kendi dişil enerjisini aktive etme zamanında diyebiliriz. Yani mesela daha kaç Narin ölecek, daha kaç Ayşe tacize uğrayıp susacak, daha kaç erkek çocuk zarar görecek, daha kaç aile yanıp tutuşacak. Tüm bunlarda Lilith güçlü dişillerin varlık çığlığı atmasını sağlayan bir enerjiyi tetikleyecek. Tabii bu her şey güllük güneşlikken olmuyor maalesef. Bencilliğin, çıkarcılığın, baskının, şiddetin, primitif egonun karşısında Adaleti, eşitliği isteyen çığlıklar artık yerini almaya başlıyor. Sözler ve sesler bundan sonra yükselebilir. Çünkü o etkiyi tetikliyor. Biliyorsunuz Neptün retroda şu anda. Bu retro ile birlikte yeni aydaki Lilith kavuşumu da Kasım'a kadar çok şiddetle bizden saklanan, belki de gördüğümüz, görmediğimiz ne kadar topluma ait çürümüşlük, pislik, kanalizasyon varsa bunun kaynağını bize gösterdiği için artık o kötücül enerjilerin, pisliklerin yerini gerçek adaletin alması için bir tamamlanma tutulmasındayız. İlişkilerde tamamlanma. Zaten Dolunay'da da tamamlanmaya başlamıştı. Şimdi tam tamamlanma olup yeni tarafa geçiyoruz. Çevresel faktörlerde her türlü ayrımcılığa, çıkarcılığa ses çıkarmaya başlayacak yeni insanları artık göreceğiz etrafımızda. Yani ilişkiler derken sadece evlilik olarak algılamamak lazım. Terazi hattı olduğu için arkadaş, iş, çevre, yani her türlü ilişki zincirinde bu tutulmayla birlikte bazı yeniliklere şahit olacağız. Bir yandan da susan, bana dokunmayanla ben yaşarım diyen bir grubun artık bu düşüncenin sonuna geldik. Çünkü Lilith öyle görünüyor ki herkesin kapısını çalıp kötülüklere dur demeye, göz yuman herkesi de tek tek ziyaret edecek görünüyor. Çünkü artık kurtuluş çanlarını tek bir kişi değil, bu tutulmayla içindeki adaletsizliğe çığlık atan her birey katılmaya başlayacak. Bu da zaten kolektif bilinci oluşturuyor. Yani şöyle, önceden trafikte hani önde yeşil yandı, hadi bas, bas artık bas diye arkadan böyle şey yerdiniz ya, hani birileri basardı kornaya, acele ettirir sizi ve hala da var. Hızlı sürsün diye baskı yapar öndekini. Öndekinin durumunu bilemez mesela, acemi mi, bir şey mi yapıyor ya da görmedi mi? İşte bu tarz insanlar kendisinin trafikte yavaşladığı bir anda arkadan bir araç gelip çarpabilir ki kendi hızlı gitmeyeni yargılarken hızlı ve acele ettirenin kötülüğü ve pişkinliğiyle karşılaşabilir. Yani sistem böyle çalışacak. Biraz ilahi adalet de devreye giriyor. Maalesef ki şiddete, baskıya maruz kalma ihtimallerimiz daha da açığa çıkıyor. Haritalarımızda terazi burcu hangi evimizdeyse ya da koç hangi evimizdeyse karşılıklı bir hat bu. Bu alanda olaylar bizlerin kolektif bilince ve yüksek farkındalığa katılmamız için çok çarpıcı deneyimlere dönüşebilir. Bu çok önemli. Bunun altını seninle de Ceren'cim çizeceğiz zaten. Mars ise bu tutulmaya kare açı yaptığı için aşırı kin, öfke, nefret içerikli fevri hareketler ise bu içimizden çıkan adalet çığlığını değil, tamamen frekans bozukluğuna sebep olur ve istenmeyen sonuçlar, kazalar, savaşlar, husumetlere sebep olabilir. Yani had bildirmekle adaleti yerine getirmek için otorite kurmak arasında ciddi bir seçim yapmak zorunda kalacağız. Adalet için aksiyon tabii ki alacağız ama negatif duyguların esiri olursak, işte had bildirme, ceza kesme gibi istediğimiz değil, tam da Lilith'in istediği şekilde yine aynı şekilde sonuçlanır. Bu tuzağa düşmememiz lazım. Bu tutulmayla beraber hayatımızdaki tüm iletişimler, tüm ilişkiler, tüm iletişim şeklimiz, hayata bakış açımız artık değişmiş olacak. Yani tutulmanın sonuçlarında bunu görmüş olacağız. Bir de terazi burcundaki kavuşumda olan Lilith dişil enerjiye de dikkat çekiyor. Yani Venüsyen enerjiye de dikkat çekiyor. Aynı zamanda Güney Ay düğümdeki terazinde de bir kavuşum olduğu için bu dişil enerjinin açığa çıkması için bazı işte o dişil sahiplenme, koruma güdüsünün açığa çıkması dürtü olarak gerekiyor. Ve terazi burada bize adaletin gelme çağrısını yapıyor. Adaleti kendi içimizde özümsemezsek ilahi adaletin tüm şiddetiyle gelmesi de maalesef an meselesi. Yani bir an önce bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bundan dolayı adaletin yok edildiği her alanda sesler yükselmeye başlıyor. Mars karesi de aksiyon almamız için, o çığlığı yüksek sesle dile getirmemiz için, ifade etmemiz için bir ivme oluşturuyor. Şimdi derin korkularımızı bilincimize çıkaracak olan olaylar olabilir. Yani hiç görmek istemediğimiz, bizi rahatsız eden, hani hep diyoruz ya ben artık haber dinlemiyorum, gazete okumuyorum. Neden? Rahatsız ediyor çünkü. Hani ona bir müdahalede bulunamıyoruz ve rahatsız oluyoruz. Benim enerjim bozulması ama var o, var. Ona engel olamıyoruz. İşte burada bu korkuları artık istesek de istemesek de gazeteden, üçüncü haberden değil, kendi hayatlarımızın içinde maalesef görmeye başladığımız için kaçamayacağız. O derin korkularla yüzleşme dönemi. O yüzleşme de çığlık attırtacak. Korkuyu yenmek için de cesaret bu tutulmada zaten bize veriliyor gezegen yerleşimleriyle. Yani bir yandan da merak etme, o gözü karalık ve hani bir aksiyon alma enerjisi bize veriliyor. Daha önce hakkı yenen, toplumdaki bazı kurallara uymaya zorlanan her bir birey kendi hakkının yenildiği yerle yeniden yüzleşmeye sebep olacak olaylar yaşayabilir. Burada haritalar, bireysel haritalar çok önemli. Hangi alanda olduğuna göre yorum yapmamız gerekiyor. Ama şunu söyleyebiliriz. Lilith derin dürtüleri, adaletsizlikleri daha da çoğaltarak dürtüsel olarak çıkmasını sağlayacak. Yani kötülük gibi görünüyor ama bunu dürtü olarak bize ancak bu şekilde çıkarabildiğimiz için olaylar da o yönde gidiyor.
Koç terazi hattında ise Güney ay düğümü, Kuzey ay düğümü de orada olduğu için varoluş sebebimiz, yani egomuzun dürtüleceği hareketlerle bu dürtüsel tepkiler ortaya çıkacak. Yani egomuzu sarsacak, bana niye oldu diye ta içimize, kapımıza gelecek ki biz o dürtüyle çığlık atabilelim. Keşke böyle olmasa ama iş buraya kadar geldi.
Evet. Örnek verelim. Mesela iş yerinde arkadaşlarınızın arasında biri diğerinin ayağını kaydırmaya çalışıyor ve çeşitli mobbing, dedikodu ve algı yönetimi yapıyor. Ve diyelim ki bunu birçok kişi görüyor ama sesini çıkarmak yerine sanki bir şey yokmuş gibi iş ilişkilerine normal normal devam ediyor. Hatta kötülüğün, manipülasyonun ve çıkarcılığın ya da bireyselliğin başını çekenin de markajına girmemek için de uğraşıyorlar. İşte o ayak kaydıranı Lilith olarak düşünün. Bu adaletsizliği, ayrımcılığı normalleştiren, herkese uğrayıp bu sefer ilişkilere dayanan olaylarda kötücül etkiler ortaya çıkarmak için şu anda aktif. Neden benim başıma geldi sorusunu zaten şu sıralar birçok insan soruyor. İşte başına bir şey gelmeyenin sınavı var burada. Başına kötü talihsiz olaylar geldiğinde ne yapıyorsun? Çünkü sen ne yapıyorsan aynısını sana yapmalarına hazırlan diyor sistem adeta.
Evet. İlişkiler işte burada devreye giriyor. İlişkilerdeki duygusal bağlar mercek altında. Hani arkadaşımı çok seviyorum, ay bayılıyorum bir tane. Tamam. Şimdi seviyor musun acaba? Yani kötü bir şey olduğunda ne yapıyorsun? Üzülen bir arkadaşına arka çıktıysan, senin dediğin gibi adaletsizliğin olduğu yerde tavrını koyduysan, ama tabii şiddet ve öfkeden uzak şekilde. Yani biz bunu hep söylüyoruz. Negatif duyguya yer yok. İlerleyen zamanda ne kadar şanslıyım, ne iyi arkadaşlarım varmış deme şansını elde etmen için bu tutulmada ilişkilerdeki değer yargılarını adaletle ölçmen gerekecek. Adalet, hep bir adalet altı çiziliyor. Ya da şimdi birilerinin üzüntüsüne, yani şimdi bunu söylerken zorlanıyoruz ama birilerinin üzüntüsüne sevinenler, içten içe sevinenler varsa vardır ya, ya da hiç umursamayanlar, duyarsız kalanlar, işte onlar artık adaletli değer yargılarını Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü Balık Başak hattında, yani Ocak 2025 ayı itibariyle yaşamaya başlayacaklar ve o adaleti istemeye başlayacaklar. Şu anda sistem bizi uyarıyor. Bak yapma, 3 yıllık bir döngüye giriyorsun. Tutulma, bu ilişkilerdeki tutulmayla da ilişkilerinde adalet çok önemlidir diye aslında yeni döngüyü de başlatıyor.
Yani bu tutulma biraz içsel dürüstlükle atlatabileceğimiz bir tutulma. Dürüst olmamız gerekiyor. Yani bu evrensel yasalardan dürüstlük yasasını illaki çalıştırmamız gerekiyor.
Ailelerimiz dışında, yani egomuzu besleyen zincirin dışındaki ilişkilerimizde kendimize dürüst olmamız gerekiyor. Değer yargılarımız mı, çıkarımız mı ön planda sevgili dostlar? Bunlara bakarak hareket etmemiz lazım. Umarım çıkarcılık tuzağına çok az kişi düşsün. Yani keyfimiz mi yoksa zulmedene karşı adalet çığlığı mı atıyoruz? Bu sorular çok önemli ve eğer biz şimdi buna farkına varır da bu şekilde devam edersek sistemin enerjisiyle daha kolay geçeceğiz. Ama az önce senin dediğin gibi eğer buna çıkarımız doğrultusunda bakarsak da 2025 sonrası balık başak hattına geçtikten sonra da daha zorlayıcı bir etkiyle buna geçileceği gözüküyor diğer kişiler tarafından.
Evet, evet, evet. Yani bu çok önemli. Düşünün şimdi mesela çok önemsediğiniz bir okula çocuğunuzu gönderiyorsunuz. Hatta orayı kazanması için dershanelere gitti vesaire vesaire. O çocuk kazandı gidiyor. Evet, ama orada akran zorbalığına uğruyor. Ve bir şekilde o okulda kalması için direniyorsunuz. Okul, okulun ismi, verdiği güvenlik, eğitim şartlar sizin için çok önemli. Ve bu da sizi mutlu ediyor. Ama çocuk orada mutsuz. Gerçekten bir baskıya ve şiddete uğruyor. Ama sessiz kalıyorsunuz. Sırf çocuk orada kalsın diye idare etme. Sessiz demeyelim de idare etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi artık bu tutulmayla ya okul yönetimine bu zorbalığı engellemesi için uyarıda bulunma, hatta aksiyon alıp bir şeyler yapma, okulun iyiliğinden daha çok çocuğun mutluluğunu düşünerek belki de okul değiştirmeyi bile göze almak, işte bu yeni ilişki sistemini oluşturuyor. Yepyeni bir döngü başlatıyor. Aslında kolektif bilince dalış için içsel dürtüsellik testinden geçmemiz gerekiyor. Ama işte burada çok önemli. O dürtü çıkarcı bir dürtü mü yoksa kolektife ait bir dürtü mü? Yani adaletten geçen bir dürtü mü? Adaletten geçen bir dürtüye sahip olmamız gerekiyor. Yoksa diğeri elimizde patlayacak. Hep sorular geliyor ya bize Ceren. Kolektife nasıl katılacağız diye. İşte bu terazi burcundaki tutulma evrensel yasalardaki önemli bir maddenin altını çiziyor. İletişimdeki içsel dürüstlük. Demin sen de bahsettin. Ama her konudaki iletişim ve ilişkide, parayla olan ilişkide, ailemizle olan ilişkide, arkadaşlarımızla olan ilişkide kendinize dönüp içteki adaleti önce kendiniz sağlamalısınız. Gerçekten kötü durumda arkadaş olabiliyor muyum? Ya da gerçekten bu kişi benim kötü durumumda arkadaşım olabiliyor mu? Kötülükler karşısında iç dengeyi koruyup o çığlığı nasıl atacaksınız? Bunun ayarını yapmak gerekiyor. O denge çok önemli terazide ki Venüsyen etki sayesinde Lilith ve duygulardaki hırçınlıklarla oluşacak yeni kötülükleri pasifize etmemiz ve hayatımıza Venüsyen etkiyle yeni bir döngüye başlamamız gerekiyor. Bu da çok önemli. Duygularımız ve tutkularımızı gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirmemiz için de yepyeni bir döngü, dişil enerjinin o bolluk, bereket enerjisini aslında anlam ve vücut bulması için Önümüze kaotik ve aslında çok da önemli fırsatlar da çıkacak. Tuzaklara düşmezsek her alandaki arzularımıza ulaşma yolculuğuna başlayabiliriz. Bu çok önemli. Çünkü yani kötü değil, bu çok iyi ama o fırsatı değerlendirmek için bazı şeylerden vazgeçmek gerekiyor. Bu da tutulmada önce baskılanmış her şeye uyanmakla olabilir. Bak, uyanmakla olabilir. Ayağa kalkıp gerçek hedeflerimize ulaşmanın aslında bizi köle yapan Lilith'e ve kafese konmuş olan arzularımızın ve duygularımızın şu anda var olan negatif duygularla yer değiştirmesini sağlamak için yepyeni bir başlangıçtayız. İlişkilerin yeni versiyonlarını yaşamaya başlıyoruz. Neden? Çünkü artık kaybedecek bir şey yok. Olan oldu, gülen güldü, sizi arkadan bıçaklayan bıçakladı, ilişkiler tamamlandı, giden gitti. Şimdi yeni bir ilişkide eski tip bir ilişki kurma, çıkar için kurma, içsel adaleti düşünerek kur diye bize çığlık attıracak hem toplumsal hem bireysel olaylar yaşayacağız. Terazi burcundaki bu tutulma bize aslında yeni ilişkilerimizdeki değer yargılarını yapılandırmamız için bir çağrı yapıyor. İlişkilerde ve iletişimde adaletsizlikle nasıl başa çıkacağımızı ise Güney Ay düğümü kavuşumla zaten bize anlatıyor. Yani ilişkilerdeki kaosu, baskıyı, adaletsizliği kendi otoritemizi, sağlıklı egomuzu kullanarak tuzaklara düşmeden o sisteme bir daha köle olmayı reddederek, işte o çığlık o yüzden çıkacak. Yani nasıl bir yönetim şekliyle iletişim kuracağımızı anladığımız, öğrendiğimiz bir süreç başlıyor. Bir günde olmuyor. Bu bize 6 ayda öğretilecek zaten. Eski sistemdeki iletişimde ne vardı? Had bildirme, baskılama, karşıdakini hiçe sayma. Kaos anında aslında ne yapıyordu iletişimde güçlü olan? Gücünü kötüye kullanarak, karşıdakini bastırarak kendi istediğini yapmaya çalışıyordu. Değil mi? Artık bunların bittiği ve bu sistemde bunu gözümüze sokarak, bize çığlık attırarak bizim artık bitti dememizi sağlayacak yeni olaylara gebe. Yani biz bitti diyeceğiz bunları. Sistem, ilahi adalet sonra gelecek ama bitti demeyecek. Biz onları görüp yeter artık bitti deyip yeni aksiyonlar ve yeni versiyonları bizler başlatacağız. Şimdi sözlerimi Confucius'tan bir alıntıyla bitirmek istiyorum Ceren'cim. Confucius demiş ki, eğitimli insanlar öncelikle adalete değer verir. Eğitimli insanlar adalet olmadan cesaret sahibi olunca asi olurlar. Küçük insanlar ise adalet olmadan cesaret sahibi olunca haydut olurlar diye alıntımı yapıyorum ve sözü sana bırakıyorum canım arkadaşım.
Ağzına sağlık Tülgüncüm. O kadar güzel bahsettin ki.
Evet sevgili dostlar, bir de günün enerjisine bakalım. Bakalım o ne diyor. Evet, günün enerjisi 11 sayısını bize veriyor. Yani az önce senin söylediğin o kadar <laughs> çok şeyi teyit ederek sayısal manada da söylüyor ki bize. 11 enerjisine yükselebilmek için sevgili dostlar, bu dünyada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 enerjinin üstünde bir sayı olduğu için bunların manalarının aslında hepsinin yerine getiriyor olmamız lazım. 11 enerjisinin alt metni 2'dir. 2 bize karşı tarafı iyi anlayabilmeyi, empati kurabilmeyi, dengeyi duygularımızla dengede olmamızı söyler ki 11 enerjisine çıkabilelim. Yani az önce senin de söylediğin gibi karşıdakine empati yapmazsak, onun duygularını anlamazsak adil ve adaletli olabilir miyiz acaba? Karşındaki yerine kendini koymazsak adil ve adaletli olabilir miyiz acaba? 11 sayısının yüksek titreşimine çıkabilmek için görevlerimizi ve yaşayacağımız tüm enerjilerin pozitifine varırsak ancak yüksek bilince ve adalet duygusuna geçebileceğimizi söylüyor sevgili dostlar bize sayılarda. Demek ki uyum için, adalet için, denge için, ilahi adalet için, uyanış için, kova çağına geçebilmek için, eşitlik uğruna duyarlılık, kararlılık, hedef odaklı olabilmek için ve karmamızın dönüşebilmesi için yüksek farkındalıkla reform yapma zamanı. 11 bu anlattığım tüm bize metni bize aynen bu şekilde söylemekte. Ama bunun için de iki sayısının hakkını vererek 11 olmalıyız. Yani eğer ben karşındakini düşünmezsem, eğer dengede kalmazsam, eğer ona yardım etmezsem, eğer empatisini kurmazsam 11 sayısını çalıştıramıyoruz sevgili dostlar. Ben de ufak bir enerjisel olarak bunu söylemiş olayım ve hepimiz için güzel, dengede, yeni ilişkileri daha sağlıklı ve daha sevgi dolu kurabileceğimiz yeni bir adımla, yeni bir döngü ve bilinçle adil ve adaletli olabildiğimiz bir tutulma diliyoruz hepimiz için. Ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.